Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Yavuz.
Ben de Selim.
Bugün Dream League Soccer yani D L S yirmi bir oynayacağız.
Evet arkadaşlar, kamerayı hemen ayarlayalım.
Evet, ayarlıyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, bir de kardeşimle V S, V S atacağız. Haydi başlayalım. Hemen kamerayı küçültüyorum. Bu kadar büyük yaptım. Heh. Hemen şuradan oyunlardan girelim. Selim hadi. Bu arada arkadaşlar tekrar e, kodumuz MAMA. Her zaman açık olmuyoruz ama böyle e, erken saatlerde on gibi on iki gibi falan açız arada o.
Arkadaşlar
Bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı.
sabah valla sabahın sekizinde falan belki ben olabilirim. Mama'da yazma şansınızı deneyebilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki de ben şöyle yani
Arkadaşlar bu arada bu oyun böyle iyi tabletler, telefonlarda, bilgisayar, özellikle bilgisayarlarda çok kullanılan bir oyun. Çok iyi, iyi, güzel, saran bir oyun.
evet Yavuz, mama kodumuzu yazalım.
Ben yazdım.
Arkadaşlar her zaman açık değiliz ama çok zaman çoğu zaman açığız.
Evet arkadaşlar.
yirmi üç Nisan'da e, o kadar fazla açığız ki yani her yerde bizi bulabilirsiniz ama şu anda kan kanalımıza video çekiyoruz ve maç başlıyor.
Evet. Evet.
Fans are in fine voice for this exhibition game, though it's
Tamam.
Evet arkadaşlar.
not a competitive fixture. Both teams will still want to win.
Çok iyi. Çok çok iyi bir maç olacak.
The striker picks it up.
Bir iki maç atabiliriz Selim'e.
Oh, well timed. That's good link-up play. He's really pumped up for this match.
Çünkü çok da kısa olmasın video. Bir on dakikalık falan olabilir. Belki de kırk dakika.
Evet arkadaşlar.
Çok da uzun yapmayalım, canınız sıkılır.
Evet, bizim izleyici kitlemiz az.
Quality defending there.
Lütfen izleyici kitlesini arttırın. Ve biz de uzun video çekebilelim.
Hadi bakalım. Gol mü geliyor?
Confident pass.
Gol mü geliyor?
And they could be in.
Hayır.
Yine gol.
Oh, nice finish there. Good work there to get on the score sheet.
Arkadaşlar bir durdurmam gerek.
Manager will hope that continues.
Çok sinirliyim.
Let's take a closer look at that goal now. The players are really celebrating, and we're back underway.
Evet arkadaşlar geldik. Ve
Arkadaşlar bu arada ben bir gol attım. Çok hızlı geldi gol.
sinirimi attım arkadaşlar. Sinirimi.
To centre.
Arkadaşlar bir gol daha gelebilir mi?
That's nicely played.
Gelebilir mi?
Hadi be.
Aa, top bende.
Hadi be.
Da Silva kap topu, kap topu.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Bu arada arkadaşlar benim takımım iyi, Selim de iyi.
Passed well.
Vallahi bir nadirim bir de Ter Stegen'im var.
Ama Ter Stegen doksan ikilik.
Evet arkadaşlar, yani bize yani
Attacker is in possession.
Gol geliyor, gol
bana
He's unstoppable.
geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
And he's
gelmiyor.
The foul.
Türkiye'ye bakın arkadaşlar.
There can be no complaint. A straight red.
En iyi.
He's so good with his free kick. This is a real scoring chance.
Vallahi ben de kalenin önünde durarım.
Ah!
Benzema.
Yok artık.
Well, let's take another look at that.
Evet arkadaşlar.
The keeper passes it straight to his player.
Uuu,
Well read.
kötü hata yapıyordum.
Çok kötü hata.
Good ball.
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Şaka şaka. Geliyoruz.
Finds his teammate. Not a good decision there.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha video çekmiştik.
This could cost his team. Oh, defending.
El kapışması. Onu da belki başka bir gün yine çekebiliriz.
Confident pass.
Benim o video nedense açılmadı.
Oh, well intercepted.
Dosya yok.
That's good link-up play.
Dosya açılmadı. O yüzden biz de şimdi bu oyunu çekmeye karar verdik.
Passed well.
Evet arkadaşlar, çok
Bir de bu daha az uğraştırıyor.
This chap, it could be a chance here.
Onda çok uğraştım.
Shoots. I'm not sure the goalkeeper.
Nasıl bunu kaçırdım?
hmm.
Let's take another look at that.
Arkadaşlar birazcık bu boyuna göstereyim ama.
Arkadaşlar arkadaşlar neden Yavuz kamerada yok?
Headed on.
Şu anda tabletimin şarjı on.
Nice one. That's nicely played.
Ee, ve tele, e, telefonun şarjı yüz.
Well cut out. Good distribution.
O yüzden ben başka yerde yaparım.
Yanıma gelirse çok çok rahatsız olabilir kameraya sığayım diye.
And the team swap possession again. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time. Played wide. Perfect.
Allah.
Aa, bakmadan topu kaptım.
Team's game plan has gone out of the window after that sending
He he.
Yemin ederim ayağımın neyle oynadığına bakıyordum, yanlışlıkla kapmışım.
off, and the other side use their advantage in the second half.
Yavuz şarjım dokuz.
Ha tamam. Zaten video birazdan bitecek.
Arkadaşlar sadece bir maç yapmak zorunda kalabiliriz.
one nil then at half time, a slim lead.
Ama bence iki maç yapalım.
It's all to play for in the second half, though.
Tabletin şarjı dayanır mı?
Dayanır yüzde yüz.
Bence dayanmaz.
Finds his teammate.
Kray.
That's a bit cynical, really.
Bence kırmızı kart değil.
It's going to be a free kick.
Free kick'i izleyin arkadaşlar.
Let's see what comes of this then.
Yani eğer benimle kapışabilirseniz.
Ben buradayım ki. Ha tamam, ha tamam. Açamayın.
Ah! Ah!
The defender could be in trouble here.
Kafayla kurtardım.
Time then.
Açamadım.
Ya!
Defending. Passed well.
Ya!
You've got to admire skill like that. Oh, that was nice.
Ya!
Çok iyi.
Oh, wonderful trickery here.
Ya nasıl?
Oyun, oyun attı.
Ya ya ya.
Oyun attı hocam.
Atağa geçiyorum.
Oyun attı.
Tamam.
Ama ben bunu yendim sayıyorum.
Hayır hayır, ben yendim.
bir sıfır yendim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kanıt var. İyi.
Tabletimin şarjı dayanırsa.
E, evet arkadaşlar. Kaç dakika olmuş video bir bakalım. Ee, bir maç daha atıp videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi mamamızı yazalım.
Mımık. Mımık. Ama gol yediğimiz çok.
Evet arkadaşlar geliyor.
Ama kafayla neden kurtardı? Bakış diye.
Welcome to today's excitement.
Büyük derbi başlıyor.
Two teams play.
Ve bu
This is the selection for the away side.
Benim üç tane birincilik madalyam var.
evet.
We're off. This should be an entertaining game.
Benim daha hiç madalyam yok. Ayı.
You've got to admire skill like that.
Ayı.
Ya.
Ya.
And that's lofted upfield.
Hocam.
Hadi Vlep'im.
Hocam şike var, şike var.
Hadi oyuncum koş. Hop.
Hayır.
It's a throw-in.
Şike şike.
Evet ben, ben kullanıyorum. Eğer sen kullansaydın şike vardı.
Nighttime setting, absolutely perfect for football.
Aha bir sol.
Let's hope the weather holds out.
Şike ne demek?
Hile.
Confident pass.
Hocam.
Sends it forward.
Şike var.
That'll be...
Şike var valla. Sen tam bir şikesin.
Hemen şöyle. Bir pas gitme.
Oh, and dispossessed there.
Oyuncu neden ileri gidiyor?
Passed inside.
Onu kayarım. Kaydım.
Kayamazsın.
Kaydım.
Gets the shot in.
Ya ya
Oh,
Hadi be.
ya.
Çok güzel gol oldu.
let's take another look at that. That first shot missed a goal. They'll have to sharpen up.
Arkadaşlar şimdi çıkarsanız çok üzülürüm.
Short pass to the keeper. Passed well.
Oo, Benzema hadi. Hadi. Hadi.
He's just kept his flag down. He's onside. And he
Allah gol.
Aa, direkt.
Yes! Yes!
Orta açayım hemen bir tane. Kafa.
heads towards goal.
Aa!
The shot's off.
Ya!
Possession away.
Ya!
Slowly, so easy.
Sinirimi atmak için durduruyorum arkadaşlar.
And he's found the back of the net.
Umarım rahatsız olmaz. Arkadaşlar geri geldik.
They're kicking off after that goal.
Çok sinirliyim.
Will they change their approach to this match, though?
<laughs> Çok güzel attım golü.
Oh, that's great determination.
Arkadaşlar biraz sesim kısıldı. Çok bağırdım.
That's good link-up play.
Boğazım ağrıyor.
<laughs> Bakın bağırmasaydı o kadar.
Passed inside.
Gol, gol, gol.
What a ball.
Hocam.
Great. The ref sent him off.
Kırmızı kart.
Red card.
Bak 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 bak.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Ya ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Yavuz yendi sayıyoruz ve videoyu bitirebilir miyiz?
Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.